Merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte normal dünyama devam ediyoruz. Hadi bakalım devam edelim. Böyle kalmışız en son. Şöyle bakalım sandıklarımıza. Böyle sandıklarımız falan. Ben bu burada mıydı lan? Neyse. Ee, en son ne yapacaktık <laughs> hatırlamıyorum bile. Ee, şimdi biz ilk önce bir şunları şöyle envanter dizmesi yapalım. Birazcık da şuraya eşya koyacağım. Çünkü vallahi vallahi e, bugün madene devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi madenden gelmiştik. Şimdi o madene kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi inelim bu madene bakalım. Kazmamızın gücü de azaldı. Ha, yeni yaptığımız kazma azaldı. Şimdi inelim o zaman. Şöyle kaz, kaz lan. Heh. Hadi en son şey yaptıydık. Şöyle gizli bir yer bulduyduk. Oraya girdiydik. Ananı satayım. Daha ilk dakikadan mı? Daha ilk dakikadan mı? Tamam. Acımadı. Enderman. Sakin abisi. Sakin abisi. Abisi sakin. Şuradaydım ne maden. Maden şurada mıydı lan? Ay yok, buraya yapmadık. Yok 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 yok. Şimdi hatırladım. Şöyle he. Şimdi şunu yapalım bir de. Hop yap. Ya ya. Ya kalkanımı açamadım, dur. Hı. Şimdi şöyle bir özelliği de vardı Bedrock'ın. Yani Bedrock oynamayanlara bir şey olmaz da yani şöyle. Şuraya mesela şey koyabiliriz. Ya anan yapamıyorum bu özelliği ya, neyse. Ee, kömür kazalım. Burada madendeyiz bu bölüm. Full madendeyiz herhalde. Çünkü bu bölüm bayağı bir madende takılacağız. Alamadım. Flash T V oyunculuk. R I D Capon. Gel lan götün varsa vermelisin. Adres dedim. Ananı sikeyim oyun. Hayır. Hayır. Oyun oyun oyun. Oyun gitti lan. Bir an kontrolü kaybettim. Aynen. Bisküvit. Oğlum nereye koyduyduk lan biz şeyi? Biz nereye açtıydık şeyi? Of, her şeyi unutuyorum ya vallahi. Şey şöyle bir yer açtıydık. O başka bir şeye madene gidiyordu. Ora neredeydi? Şurada mıydı oğlum? Herhalde evet evet burada olabilir. Yüzde bir milyar milyon trilyon hacı bubulya burada. Ya şaka yapıyorum oğlum, ne oluyor ya? Tabi takılıp takıp duruyorum. Allah Allah, yeter. Yeter kardeşim ya. Hep de videodayken oluyor. Allah'ım ya Rabbim. Yeter be kardeş. Allah'ım ya Rabbim, bir rahat bırakın düzgün ol. Oğlum ne oluyor? Allah Allah, dur. He herhalde hatırladım. Tamam şuradaydı galiba. Galiba hatırladığım bilgilere göre buradaydı. Allah. Şimdi ne yapacağım izleyin. Bir şuraya koyabilirim. Lan.
Önüne koyamıyorum, hayır. Heh, tamamdır. Ya ne oluyor şu an? Allah'ım tabletim Allah kafayı yedi ya. Şimdi dur, M L C yapabilir miyim? Yapamam. Anana satayım. Oradan çıkan anana ama. Ne diyor oğlum? Taka taka tak taka taka tak. Level C beş bir mahallede. Naga naga nak naga naga nak. Naga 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 da naga naga nak. Sana kritik vuracağım. Kritik de vuramıyorum buradan am. Neyse şöyle çıkalım. Ha herhalde nereye açtıydık? Nereye açtıydık? Nereye açtıydık? Aa! Oyunum kastı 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 birader. Kastı birader öldü. Tamam. Oğlum oyun niye bu kadar kasıyor ya? Vallahi iğreniyorum şu kasmadan ha. Aha. En sevdiğim en sevdiğim işte bu. Ya şu kristalleri bir kazalım be. Oh. Çok güzel gözüküyorlar. Ne? O sesler ne? Oh my god. What is your name? Marco. Şunları alalım. Bunlardan bir şey olmaz. Oy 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 çok güzeller. Bunlar Wither. Yani Wither dur, neydi ismi unuttum. İsmi neydi unuttum. Şuradan birazcık şeye kasak. Aa oyun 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 oyun. Ya oyun bak yeter ya. Allah Allah yeter. Ananı bacını karını. Öl lan öl lan öl lan. Allah'ın geri... Of. Bir yer rahat maden kazamadık be kardeş. Neyse çıkalım buradan artık. Ye yemeğini. Heh tamamdır. Şimdi kaz. Tamam yeter. Şimdi şöyle gidelim. İndik vallahi bayağı derine. Şöyle ya oğlum takılı kalma bir ya, Allah Allah yeter. Oyun takılı kalıp duruyor birader ya. Şöyle bakalım. Yine bakalım. Hadi bakalım. Şunları da alalım dur. Ya oğlum oyunun kasıp kasıp yeter ama artık ha. Yeter be kardeş. Aha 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 hele altın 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 altın. Altın altın altın. Altınlar altınlar var benim dolapta. Era yedi kapon. Driblingler atar. Çalımları kapar. Altınlarım <laughs> vardı. Bitti mi? Dolarlarım vardı. Bitti mi? Ver havamı söndü. <laughs> Başımı dön. Yani diyorum oğlum ben. Şimdi şuralara iniyorum da buralara birazcık tehlikeli mı acaba? Aha tamam tamam tamam. En sevdiğim yerlerden birine geldik bu arada. Ha. Burada elmas çıkabilir. Hiç elmas bulmadım ha.
Tabii ki de hayatımda gördüm. Hayatımda bir kere bulmuştum. O da çok güzeldi ya. Nasıl satayım? Ben niye bu kadar şanssızım? Oğlum. Millet elmas bulunca yes falan <laughs> diye seviniyor, ben anırıyordum. Ya hadi be kardeşim, düzgün bir yer yok mu be hadi. Allah'ına dur. Buradan kesin bir yer vardı da ben buraya girsem mi? Girelim girelim hadi. Girelim girelim. Taka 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 taka. Aha. Yine. Yine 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 al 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 al. Oğlum hadi anasını hadi ana. Ya dur, bunlar çok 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 geç kırılıyor. Aha. Ben burayı hatırlıyorum. Burada çok elmas çıkıyordu. Galiba. Heh, tamam. Ne? Kristal mi? Kristal mekanına geldik yine. Ballerina capu cappuccina Marina crocodila. Allah Allah. Hmm, bir saniye. Ya ne oluyor oğlum, ne oluyor lan? Allah Allah. Yeter kardeşim ya. Vallahi çok kasıyor ha. Bojang niye bu kadar kasıyor sen söyle bari. Tabii ki de seninle bir alakası yok da söyle ya anana. Yeter be kardeş. Tamam. Şimdi biz şuraya gideceğim ben. Şurası, şuralarda bir şey, elmas var mıydı ya? Şuralarda elmas var diyorlardı da. Neydi ismi, unuttum buranın. Fosil miydi neydi? Ya dur. Şuna devam edelim. Aha tamam tamam, burada elmas çıkabilir. Aha tamam tamam, burada çıkabilir de oğlum ne oluyor? Allah Allah. Vallahi billahi yeter be. Abicim ne oluyor şu an ya? Abisi ne oluyor? Neyse çıkayım ben bu madenden. Oğlum çıkışı unuttum. This is the end. Oğlum unutmadım lan tabi. Şaka yapıyorum da. Ananı satayım. <laughs> Vallahi gerçekten unuttum lan. Lan hayır hayır, olamaz böyle bir şey. Hayır izin vermem. Ananı sikeyim. Tamam. Creeper kardeş. Aa Creeper kardeş sal biraz. Birazcık sal. Ananı satayım. Ya patla patla hadi. Oğlum illa yanımda mı patlayacaksın? Ha bura nere bura nere bura nere kanka, yapacağın işi tabi tabi bir şey yok. Ee, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Benim bloğum var mı yok mu bak mı var ki baktım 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 şimdi çıktım, hadi bakalım. Şimdi böyle ya şöyle gideyim işte oğlum. Ya şöyle <laughs> gidemiyor mu ben? Hayır. Bunu Neyse. Koy şunu da alayım. Çıkayım ya artık şu maden. Ana şu madenden çıkayım artık ya harbiden. Yeter be kardeş. Aa. Aa, ne oluyor lan? Aa, ne oluyor? Allah'ım yarabbim. Oyunum kasıyor birader. Biraderlerim, oyununuz kasıyorsa söyleyin. Size F P S arttırıcı vereyim. Yok ki. Hiç cihazına bağlı. Benim cihazım iyi ama yine de takıntıları var birader. Öl lan, öl lan, öl lan. Sizden mi korkacağım lan? Oğlum al al. Aman kodum al. Gel de. Götün varsa gel. Al aman okudum al. Allah Allah. Kırıl hadi sen. Allah, ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım ya? Amına koyayım ne oluyor? Kim vuruyor? Vay amına koyayım. Savaşın savaşın amına koyayım ha büyülü. Öl lan öl lan amına koyayım bu çocuğu öl. Yarram öldü. Yarram siktir git. Ananı sikeyim. Minik ananı ananı bacını karını. Öldük öldük beyler öldük. Hayır. Of. Of of of. Şimdi nasıl alayım eşyalarımı? Bebek zombi piçi orospu çocuğu ya. Of of. Öfkeyle kalkan zararla oturur işte. Ne kadar doğru. Of of. Of. Alayım bari eşyalarımı. Sanki eşyalarımı alabilecek gibi konuşuyorum ya. Üf, S M P bitti ya. Minecraft dünyam bitti. Yüzde yüz bitti. Patlat da bitsin hadi. Ha, aynen. Of, bırakıyorum bu dünyayı. Beyler bırakıyorum bu dünyayı ben. Son aletlerimi yapacağım ve bırakacağım. Bu dünya benim için değil. Bu dünya Türk milleti için. Bu dünyayı Türk milleti kurtaracak. Ve ben de onlardan biri değil. Aa!